Burası yeni şehrimiz. Hoş geldiniz. Vallahi çok beğendim. Yine şehrimize taşındık. Ya keşke dönseydik ama dönemedik. Bunda devre bugün deprem olacak yarın arkadaşlar ya. Şeye çıkacağız arkadaşlar. Yarın bugün ilk dönüşüm vardı. Camiye gördünüz mü? Arkadaşlar bu cami bizim saboterimiz. Biz. Bu da okulunuz. Hadi oğlum okula gidersin. Değil mi? Evet baba. Evet babacığım ben okula gidebilirim. Kekolar da yapacağım. Yap oğlum yap ya. Kekolar senin iyi bir arkadaş. Merhaba oğlum. Ya bir şey söyleme. Ne söyleyeyim kekolar? Burada biz sana tamam mı? Biz yarın şey sigara yapmamız lazım. Tamam. Tamam. He, sınıfa başlıyorum. Sağ okulda bile yok ya. Bunlar ne biçim öğretmenler? Okulun burada yukarı çıkıyor. Görmüyor. Sınıf nerede? Hmm, sınıf bu mu? Burası. Yukarısı. Yukarı çıktı. Ya sen amına koyayım o kadar yukarı mı çıkar ya? Oha. Şey bomboş. Tamam ben sana yardım edeyim. Arkadaş bunlar niye herkes bunlar dolu? Evet. Çocuklar hoş geldiniz. Hoş bulduk öğretmenim. Ne? Hoş bulduk lan. Ya kardeşim biz zenginiz de. Çok güçlüyüz o. Görkem. Yani benim yine asabımı bozma değil mi? Oğlum çocuğu Ali'yi döveceğim. Ben sen asabımı bozma. Ne diyorsunuz lan siz? Allah de. Ne ya? Ne ya? Dur lan orada. Sınıftan uzaklaşsın amma. Kekolar da ulaşamaz. Kekoların amına koyayım sen de kekolar yok ol. Ne ya o gerizekalı. Bana ne ver lan? Ne ver lan? Diyorsun. Kitap. Kart. Böyle yapmayı unutmayın. Hadi. Hmm. Zil çaldı. Hadi girin. Gel lan buraya. Gel. Aa, aa, Kekolar yardım edin. Kekolar. Oğlum sigarayı bıraktım içmeyeceğim Allah korona var ya. Yardım edin. Ne oluyor lan? Hı, oğlum. Bak gerçekten bu Ali ses. Yardım edin. Gel lan buraya. Gel. Yapma. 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 Şerefsizler bunlar dövüyorlar. <laughs> Yardım edin. Sporcuya kaçtım. Gel buraya. Kapıyı kırdım. Gel buraya. Ya yapma. Geliyorum. Lan kekolar yardım edin. Geliyorum geliyorum. Allah senin bela versin. Oğlum çok hızlılar bunlar. Zengin mi olmuşlar? Ben de onu dövek. Ay, ne? Yok bir şey değil. Burada bir şey değil. Burada kimse var. Bir şey olmaz ya. Bir çocuk ya çok tatlı. Bir çocuk alsaydık ya. Ne? Ne dedik? Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Gel lan buraya. Orada okulda kaçayım. Kaç kaç kaç. Yardım edin. He he he. Burada bekleyin kekola, ben babamı çağıracağım. Çağır oğlum. Ya çağır ya. Neyse ben gidiyorum. Yardım edin. Yardım edin. Gel buraya. Şimdi döveceğim. Lan döverim ha. Görkem sen ne kadar ayısın lan. Bana ayı deme lan. Git. İte bak. Tipe bak. Yani yardım et. Oley. Okulum yardım edin ya. Beni dövecek. Hiç yardım edin. Ayaz abi. Ayaz abi. Ayaz abi. Bir. Bir Ayaz abi. Ayaz abi. Ne? Olamaz. Poyraz'ı gördüm. Bu Ali. Poyraz. Poyraz. Ali gördün mü? Ne oldu? Zengin çocuklar geldi. Ve Görkem ve Can. Ne? İkisi de mi? Evet. Ulan ben. Vay ya. Kılıcı almayı unutma, tamam mı? Elinde kılıcın var lan. Senin elmas kılıcın. Tamam. Ayaz sen bunu ver. Aha çok teşekkür ederim. Öldürme vakti geldi. Ben de çok ol. Senin oğlun dövecek. Yardım edin ha. Ha. Kılıç. Lan yeter lan. Yeter. Bana koyayım. Ay yardım et. Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Oo. Hı. Bayıldılar. Hemen bunun kafasına atayım görürsünüz. Gel lan buraya. Geberteceğim lan. Öldürürüm ha. Şimdi nereye atak? Ben de onu dövelim. Gerizekalı. Dövek mi onu? Oraya koyak. Oradan. Geliyorum.
Gerçekten ikisi de otobüs hapishane. Lan geberteceğim lan. Yardım edin. Olamaz. Nasıl? Evet işte. Hapishaneye o atılır. Evet. Göreceğim işkenceler yapıyor bu. Oğlum. Ne? Çadırdan çıktım. Gel buraya kaçma. Kekoların görmeyeceğim. Ha, keko var ha. Keko'yu göstereyim. Kekolar da evlerde evler gitti. Ama sen durmuyorsun. Hey, gel buraya. Gel bakalım buraya. He, ne oldu? Gel buraya dedim. Aa, bu ne lan? Burası ne? Oh kaçma. Gel lan bizi nerede Görkem. Aynen iyi misin kardeşim? Görkem ya yardım et. Allah belanı versin. Aa! İşte geldim ve ooo uçuyorum. Neredeyim? Lan neredesin? Ne? Görkem. Lan ne yapıyorsun? Gebertirim oğlum. Lan ne yapıyorsun lan sen? Kardeşimize gidemiyorum. Hapishanede böyle çürü çürü kaldık. Lan ne yapıyorsunuz lan siz ha? Ha? Vallahi biz de yapmadık yani. Bu öyle de demirlerden koyduk. Tık bırakın lan beni. Onu döveceğim. Vallahi bu kapatı niye hapishaneye koydunuz? Sonra anlayayım. Lan siz bu çocuğa davlandın mı lan? Benim oğlumu davlanır mısınız lan? Sana ne? Bu dönüşüm böyle mi lan? He? Yeter amına koyayım. Çıkmak istiyorum. Kırmam lazım bu demiri. Kıramıyorum. Elim acıyor ya. Bana hep demir koymuş ya. Orada kalın. Dur. Sana. Demirlerin amına. Vallahi bunun amına koyacağım. Hayır. Hayır, lav yapma. Lav yapmasın. Yapma. Yapma. Hmm. Ma. Gel lan buraya. Ya işte. Hazır mı? Hazır baba. Yapma. Ne oluyor lan? Yapma, hayır. Lav geliyor. Lav geliyor.
Yara hayır hayır hayır. Yüzüme gelmesin. Yüzüme gelmesin. Yüzüme gelmesin. Hayır, yanım. Yanım. Yapma lütfen ne olur. Lan. Ya şehir atları ne yapıyorsun oğlum? Baba özür dilerim. Sadece yanlış hatırladım ya. Oğlum şehirler ne yapayım? Evimi mahvettin. Oraya koy. Az kalsın yangın çıkacaktı. İşte. Aha. Canım yandı. Yes, lavlar gidiyor. Yes. Artık çocuğu döveriz. Senin de merdiven var. Var. Getirmesek daha. Oha lavlar niye gitmiyorsun ya? Evet. Oraya gidemiyorum. Gerizekalı. Oraya çıkıyorsunuz. Selam. Ya geldiler. Geldim sen geldiler. Artık kekolar falan yok. He? Olamaz. Ne yapıyorlar? Hey, ne yapmış biliyor musun? Kötü çocuklar ne yapmış? Ne yapmış Ayaz? Yoksa seni döverim. Ne yapmış? Merdivenle çıkmış. Ne? Olamaz, bu merdiveni kim yapmış ben anlayamadım. Şu merdiveni saklayamadık mı ya? Hemen gidiyorum. Ulan beni yem acıktıysa yemeklerini ben oraya üç, iki, bir. Yardım edin. Durun, ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Biz ona çocuğu, şu çocuğu Poyraz'ı döve ya. Ya dövüyorlar lan onu. Ben onun için vuruyorum bu çocuğu. Bunu dövün. Döv onu. Ha kız döversen onu anlatılacak. Gelin bakalım. Bunu mu merdiven çıktınız? Vallahi evet. Oraya yürü.
Merdiven falan yok. Ya merdivenimizi de kırdık, ne yapacağız? Bilmiyorum. İşte bunlar kalsın. Uyuyacaksınız. İki tane yatağınızı alın. Cezalısınız. Hadi yemek getireceğim size. Buna koyacağım. Yemek alayım. Mışım. İşte yatın lan. Vallahi yine yıkılıyorduk ya. Kalmadı ki şimdi ya. Sana de. Orayı da kapat. Oha güzel yaptık. Ya biz burada kayanlık böyle bekler. Yani burası nereden olacak? Neyse. Hadi hazırlanın. Toplanak. Yok artık bu bizim evimiz değil. Ya baba sinema izle. Sinema izle. Belki de orada hep sinema var ya. Evde sinema. Şaka yaptım ya. Yarın sabah, yarın akşam olarken yatacağız, uyanacağız, gideceğiz vallahi bizim şehrimize. Vallahi şehirler deprem olsa olmasın mı? Olmasın deprem. Deprem artık yok oldu. İzmir'de var orada. Evet. Hadi bay bay.